Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün efsane bir video ile karşınızdayız. Dünya rekoru olan adamı yanıma aldım. Bir üç bin kupa. Bu adam gerçek... Aa, kupası görünmüyor. Neyse ben de şuradan gösteririm. Bu adam gerçekten bir inanılmaz. iki bin dokuz yüz doksan bir kupa B'si var abi. Manyak bu adam. Çılgın. Şimdi siz de deneyimleyeceğiz arkadaşlar. Acaba üç bin kupalarda nasıl oyunlar dönüyormuş? Duo atacağız. Normalde üç bin kupa olmuştu bu arada arkadaşlar. Fakat sıkıntı oldu. Bir tane YouTuber'la video çekerken on kupa birden düştü. iki bin dokuz yüz doksan bire düştü. Talihsizlik. Tekrar üç bin kupaya çıkartmaya çalışacağız seni kardeşim, merak etme. Bu arada çok zor buluyormuş. Yarım saat bekleyeceğiz şu anda. Ama siz bu esnada videoya like atabilirsiniz. Tam şu anda. Like atmanı bekliyorum şu anda. Evet, onu şu anda attım Instagram'dan, çok uzun sürdüğünü söylüyor. Ne kadar diyorum. Hep merak etmişimdir yani ne yaparlar bu bekleyiş esnasında. Adam yazışıyor. bin yedi yüz elli kupa Amber Esposito vardı ya, işte o bakkaldan ekmek almaya gidiyordu bu ekrandayken. Ve inanır mısın şu anda tam on altı dakikadır bekliyoruz yani. yirmi bir dakikadır bekliyoruz ve on dakika daha beklememiz gerekiyormuş. Ondan sonra biraz daha hızlanacakmış yani, çabucak girecekmiş diye düşünüyor. Yani yarım saattir beklemiş olacağız yani. Ben ikinci maça girmem abi. Yan hesabıyla gelmesini sağlarım ve böylece yedi yüz elli kupalarda bir oynamasını da seyrederiz yani. üç bin kupada bir abi her maç yarım saat mi bekleyeceğiz ya? Bu nasıl bir şeydir abi? Bu nasıl dayanmış üç bin kupaya ya? Abi bir maç oynayacaksın. Allah'ım nasıl bir çılgınlıktır. Her maç yarım saat lan. Neredeyse yarım saat dolmak üzere. Ha girdi ha girecek. Düşünsene, giriyoruz ve sonuncu oluyoruz. Beşinci çıkıyoruz. Yani bu bekleyişe gerçekten değmez. Çok büyük bir stres var. Çok büyük bir baskı altındayım şu anda ya. Lan yarım saat oldu. Yarım saat lan. Vallahi yarım saat oldu tam. Allah'ım delireceğim. Gerçekten şu anda. Aa, üç yazdı. Oha. altı yazdı. altı yazdı, geliyor. Geliyor. Düşünsene arkadaşlar, her maç yarım saat bekliyorsa eğer yirmi dört saatte toplamda en fazla kırk sekiz maç yapabilir. Nasıl kastın kardeşim sen üç bin kupayı ya? Bir de kazandıklarından galiba üç kupa dört kupa falan alıyor ha. Geliyor şu anda abi, geliyor. Ve geliyor, inşallah girdiğimiz anda kupa kaybetmeyiz ya Rabbim. Abi ben bir yarım saat daha bekleyemem. Gerçekten bundan sonra bunun yedi yüz elli kupadaki performansını da görmek istiyorum arkadaşlar. Bu adam gerçekten manyak. Kafayı yemiş. Ve Allah'ım yo, Allah'ım ben böyle beklemedim lan. Ben ömrümde hiçbir şey bu kadar beklemedim. Tam otuz dört dakika sonra maç buldu arkadaşlar ve her zaman bunu yapıyormuş. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve giriyorum. Umarım kupa kaybetmeyiz abi. Bagels'le oynuyoruz. üç bin kupa B ile beraber oynuyoruz. Performansını çok merak ediyorum. üç bin kupalarda ne oluyor çok merak ediyorum abi. İnanılmaz, inanılmaz maçlar bizi bekliyor. Umarım başarısız olmayız. Şöyle bir tane vurdum. Çok iyi. Evet. Evet, fazla hasar görmemem lazım. İyi oynamam lazım. Bir tane Sprout var. Brom ne yapıyorsun? Şşt, ne yapıyorsun sen? Sprout var orada. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Aynen. Bir tane vurdum.
Tamam. Buradan bir tane geliyor. Şöyle bir tane. Şöyle bir tane. Sana sana sana. Sakin ol. Şöyle bir tane attım. O beni aldı, ben onu aldım. Sen ol, git al onu. Git al onu. Aynen kardeşim. Abi çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım cidden. Ee, o, abi sakin ol. Sakin ol. Ne yapıyorsun? Bırak Sprout'la kapışma. Sprout'la kapışma. üç saniye sonra geliyorum. Sprout'la kapışma. Lan yarım saat daha bekleyemem. Sakin ol. Ben gidiyorum onu almaya. Evet, şunu aldım. Geliyorum yanına. Geliyorum. Geliyorum. Bekle. Dört takım. Bir takım gitti. Beni vurdu oradaki bir. Sakin olmak gerekiyor tam bu esnada. Onu sen vurabilirsin bence. Al sen şunu. Lütfen ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim ya Allah'ım ya. Lan ne yapıyorsun? Niye giriyorsun dibine kadar? Ben mi hata yaptım? bir ve bir. Okey. Şimdi yedi yüz elli kupalarda bir oynayışını seyrettikten sonra bir ve bir kapışacağız. Bakalım hangimiz alacak yani, çok merak ediyorum ben de. Adam bu yenilginin acısını benden mi çıkarmak istiyor bilmiyorum ki. Bir şey söyleyeceğim. on kupa birden kaybetti bu arkadaş. Dördüncü olunca on kupa kaybediyor. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar ikinci hesabındayız. altı yüz yirmi yedi kupa bir var gördüğünüz gibi. Bende de yedi yüz yirmi beşlik bir Colt var. Şu anda işler yolunda abi. Abi ben Piper almak istiyorum ya. İkinci hesabında Piper B Show yapalım. Gayet güzel olacak diye düşünüyorum şu anda. Bak izle. Ne bekleyeceğim yarım saat, mis gibi oyun. Gir çık ya. üç bin kupa neymiş abi? Aa, Delay var hakikaten oyunda. Oha. Şöyle bir B'ye tamam. Sen de al onu. Hayır ama ya. Sabit bekleseydim alıyordum. Aferin, çok güzel aksesuar kullandın. Çok güzel aksesuar kullandın Bagelz. Nerede lan? Oha. Ama sıkıntı, Mortis geliyor. Mortis geliyor. Harikasın be. Abi inanılmaz işler yapıyorsun sen. İnanılmaz işler yapıyorsun. Tamam abi. Bir dakika, bir dakika. Şu şekil sana bir vuralım. Ve as aslansın be. Çok güzel oynadı yine. Harikasın. Bayağı iyi oynuyor ya bu. Aynen fark ettim onu. Fark ettim onu. Hayır. Gerisi bende. Gerisi bende. Sen merak etme, gerisi bende. Sen buraya kadar getirdiysen gerisini ben hallederim. Al bakalım şunu. Şunu bir al. Güzel. Şunu da bir al. Güzel güzel. Gayet iyi be. Adam bitirdi olayı. Helal olsun. Helal olsun. Çok iyi oyundu Bagelz. Gerçekten. Bu adam bir iyi oynuyor abi, net. Gerçekten bir iyi oynuyor. Şimdi V S atacağız. Bakalım gerçekten aramızdaki kapışma ne olacak, onu merak ediyorum. Bakalım bir versus birde neler yapacağız B ile ona karşı. Gerçekten çok heyecanlıyım. üç bin kupa B'ye karşı oynuyoruz. Evet. Bakalım. Hayırlısı. Bir tane vurdu. Tamam. Biraz gücümü toplayayım. Okey, onu alacak. Bir tane daha vurdu. Güzel vuruyor bu arada. Dur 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 dur. Sakin. Sakin bro. Sakin. Sakin. Şöyle güzel. Tamam. Be, benim yağlı mı tabletimin üstü anlamadım ki. Güzel vuruyor. Bir tane de benden.
Hayır. Al bakalım. Al bakalım bunu. Yok. Tut tut. Evet, güzel aldı, güzel aldı. Yani yerinde oynuyor. Yerinde oynuyor. Daha aksesuarlar falan filan var. Oha! İyi vurdu, iyi vurdu. İyi vuruyor, iyi vuruyor, iyi vuruyor. Bayağı iyi vuruyor. Ee, biraz, biraz da bende heyecan var. Oha! Sakin ya. Bir saniye. Bir tane alsa... La, ne oluyor tablet? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Şöyle abi sürekli baskı kuruyor ve iyi de oynuyor şu anda. Şöyle bir, iki. Hayır ben. Lan nasıl ben alamıyorum ya? Allah çarpsın çok garipti. Neyse. Şöyle yapıyorum sana. Orada benim alamamam çok garip değil miydi? Anlamadım ki. Yok abi, bu adam çok iyi oynuyormuş bir ya. Harbi çok iyi oynuyormuş yani, helal olsun. Benim hatam bence şunu almamak. Ballı şerbeti alıp bir atıştan kendimi kurtarmaya çalışacağım. Ve aynı zamanda şu baldan ceketi alıp bu şekilde oynayacağım abi. Bak ikisini de değiştirdim. Tam ölmek üzereyken arkama şey koymam gerekiyor. Dur. Halledeceğim şimdi inşallah. Dur. Bismillah. Evet bro. Sen çok iyisin. Onu biliyoruz. Çok iyi olduğunu biliyoruz. Yaklaşmayacağım fazla. Bu sefer evet bir tane ben vurdum. Evet tam mesafeyi güzel koru. Mesafeyi güzel koru. Ama bastırıyor abi. Bastırıyor. Hayır. Hayır. Bir yüküm var. Bunu bilmiyor kendisi. Şöyle bir. Abi şöyle bir. Şöyle. Şöyle iki. Oh be. Bak baldan ceket korudu beni. Oh tamam. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gelecek. Dur dur. Bir. İki. Güzel. O da bir tane koru. Şöyle bir. Şöyle bir. Şöyle. Şşş. Tamam. Bu sefer olacak. Bu sefer olacak abi. Şu şekilde abi sağ sol sağ sol sağ sol Ali. Sağ sol. Abi rezillik çıktı az önce. Tamam şimdi daha iyiyim. Şimdi daha iyiyim. Şimdi daha iyiyim. Şimdi daha konsantreyim Ali. Hadi. Hadi alacaksın. Adam adam bastırıyor. Bir tane daha vurman yeterli. Hadi işte bu. İşte şu bir. Şu iki. Şu üç. Şu dört. Şu beş. Şu... Hayır be. Abi çok iyi oynadım aslında ama abi adam çok iyi. Adam hayvani derecede iyi ya. Adam öyle böyle değil yani. Otomatik basıyorum abi. Otomatik de tutmuyor. Yok abi. Bilerek otomatik basıyorum. Adam benim geleceğim merminin yönünü biliyor. Ona göre sağa sol yapıyor. Çok garip bir adam ya. Bayağı hak ediyormuş yani. Evet. O maçta keşke on kupa kaybetmeseydik ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bu tarafta dünkü mini game bölümü var. Kaçırdıysanız mutlaka izleyin. Çok güzel mini game'ler bulmuştuk. Burada da yanlışlıkla Byron çıkarttığım bir video var. Sevinemedim bile. Onu da izlemek için tıklayabilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.